Samet Özdemir Clash of Clans YouTube kanalıma hoş geldiniz. Evet, bugün sizlerle birlikte her hafta sonu olduğu gibi 54. hafta sonu yükseltmemize devam edeceğiz. Başkent yükseltmemize. Şimdi arkadaşlar şöyle bir bakıyorum, bir bakış atalım. O baskın arabası garnizonu. Kardeşim yükseltmeye başlamış. Ne yapalım? Tabii ki yükselteceğiz. Ama buradan bitmiyor yani. Dur bir dakika. Hemen bir eve dönelim. Ufak bir eve dönüş. Şuraya gelelim. Buradan alıp üret. Alıp şöyle hemen üret. Alıp hemen üret. Alıp hemen üretiyoruz arkadaşlar. Sonra 9600'ü başkent binamıza geçiş yapıyoruz. Sonra şöyle hemen veriyoruz. Biraz daha ilerletmiş oluyoruz. Evet sayın seyirciler. Hemen şuradan şunu şöyle alıp garnizona devam. Garnizona devam. Evet. Şöyle bunu da buradan maxlamış oluyoruz. Bir dakika bekliyoruz arkadaşlar. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, burayı yükselttik. Burada ne kadar altınımız kaldı? Çok bir şey kalmadı. Bunu maxladık herhalde. Başka garnizon var mı? Bir bakalım hemen. Hemen bir bakalım arkadaşlar. Garnizonu yükseltelim bu herhalde. Herhalde derim ne, herhalde nedir yani? Şuna bakayım. O maxlanmış. Top arabası var mı burada garnizonu? Bu da maxlanmış. Bam, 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 bam. Ne kadar maxlıyoruz ya biz. Büyücü Vadisi'nde var mı? Hemen bir bakalım. Ufak bir bakış atalım. Top arabamız 5. Top arabamız 5. Oo. Yükseltmişiz ya. Başka aranamız var mı? Hemen şöyle hemen hemen. Balon Lagünü'ne bakalım. Balon Lagünü'nde var mı böyle bir kışlamız, ordu kampımız, bir şeyimiz? Evet, ne yapalım biliyor musunuz arkadaşlar? Buranın Cehennem Kulesi'ni hazır gelmişken birazcık ilerletelim. Sonra hemen diğer hesabımıza geçiş yapıyoruz. Sefa Özdemir kardeşimin hesabına geçiş yapıyoruz. Hemen buradan Şuradan bir çık onu. Onu bir çık. Neredeydi o? Balon lagününde miydi? Evet. Balon lagününde. Ejderha nereden çıktı? Cehennem Kulesi. Ejderha nereden çıktı? Cehennem Kulesi'ne devam. Ufak bir garnizondan sonra Sungur Tekin hesabımıza geçiş yapıyoruz. Ara ara kesebilirim videoda. Neden ona? Videoda montajda keseceğim bunları. Bazı yerleri kesebilirim, haberiniz olsun. Hemen devam edelim. 20K'da burada var. Balon lagününe geçiş yapalım. Bir dakika. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hemen böylece 20K'da veriyoruz. Hemen diğer Abdülhamit Han. Abdullah nereden çıktı? Abdülhamit Han hesabımıza geçiş yapalım. Sungur Tekin, Abdülhamit Han. Var yani, aldı hesap çok arkadaşlar. Hemen şuradan. Oo. Şöyle hemen hızlı bir şekilde videomuz kapanmaması için hızlanalım birazcık. Şarjımız %5. Sizin için ben hızlanmaya çalışıyorum. Abdülhamit Han'dan sonra Orhan Gazi. Hemen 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 hızlanalım birazcık. Sonra videomuzun kapanışını yaparız. Hemen şuradan da çık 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 çık. Hemen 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 bakalım. Lan basamadık. Bunu da bir diyoruz. Hemen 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 şöyle Orhan Gazi bitti. Başkent bir. Hızlı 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 hızlı. Birazcık hızlı olmamız lazım. %4. Şunu da verelim. Diğer hesapları vermeye gerek yok. Çünkü şarjımız biterse videomuz kapanır. Hemen. Şunu da verelim. Evet, hemen yanındaki Cehennem Kulesi'ne devam edelim. Bunu video dışında ilerletiriz arkadaşlar. Neyse, hemen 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 bir bakalım ufak. Hemen %3, %3. Evet. Samet Özdemir Clash of Clans YouTube kanalıma abone olmayı, beğenmeyi, yorum atmayı unutmayın. 54. hafta sonu başlığına yazarım zaten başlıkta. 54 hafta oldu arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Çıkmayın arkadaşlar, abone olmayı unutmayın. Çıkmayın, abone olmayı unutmayın. Ne demek anlamadım ama. Böyle yani. Videomuz bitti. Bay bay. YouTube'a, İbrahim Aysan YouTube kanalında abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.